Nefesler tutuldu. Geri sayım başladı. İkinci Forever Türkiye Rallisi muhteşem etkinlikler dizisiyle geliyor. Forever Premium, 114. Success Day, misafir konuşmacıdan özel eğitimler ve daha birçok sürpriz organizasyon rallide sizleri bekliyor. 16, 17, 18 Şubat tarihleri arasında Antalya Mirage Park Otel bu efsane programa ev sahipliği yapıyor. Başarı hikayeleri, takdirler, ödüller, sürpriz promosyonlar, birbirinden değerli eğitimler, özel konuşmacılar ve çok daha fazlası. İlklerin yaşanacağı ikinci Forever Türkiye Rallisi'nde buluşmaya hazır mısınız?